Evet değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ederken bizler iş ve başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bu hafta Bursa'dayız. Bursa Nilüfer'den sizlere sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahipleri Eray Ünlü Beyefendi ve İlkay Kapusuzoğlu Beyefendi bulunmakta. Burada vermiş olduğu hizmetlerden elbette bahsedeceğiz ama dilerseniz önce kendilerini tanıyalım. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhabalar, ben Eray Ünlü. Firuze Kafe'nin işletme e, ortağıyım. yirmi dört yaşındayım. E, bir on senelik e, kafe restoran e, geçmişim var. E, bu şekilde e, yeni bir s- sektör değil bizim için aslında.
Buranın bir konsepti var dedik. Burada çalınan müzikler de oldukça kaliteli. Belli bir kitleye hitap ediyoruz diyebilir miyiz bu anlamda?
Ya kesinlikle, çünkü e, daha çok e, aslında şöyle, dükkanın akşam servis, e, dükkanın e, gün içerisindeki e, vibe'ına göre müziklerimizi değiştiriyoruz aslında. Yani şimdi bazen öyle bir dükkan size bir enerji veriyor ki işte daha çok böyle hani hareket istiyor insan. Ee, daha çok da bazen öyle bir vibe oluyor. Ee, hani böyle soft, sakin jazz blues çalayım. İşte kahvemi içeyim, sohbet muhabbet edeyim aurası veriyor dükkan. Hani öyle de farklı bir değişkenliği oluyor bur- burasının. Ee, ona göre de farklı farklı müzik listelerimiz zaten var. Ona göre farklı müzikler çalıyoruz.
Ruh hallerine göre de aynı zamanda burada bir müzik skalamız var diyebiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi e, sizleri de tanıyalım öncelikle dilerseniz.
Merhaba, İlkay Kapusuzoğlu ben. E, kafenin kurucu ortağıyım. E, sektörde yaklaşık bir on yılım geçti. Gıda sektöründe, kafe restoran sektöründe. E, edindiğimiz tecrübe, deneyimle beraber yaptığımız işletmede bunları sunmak istiyoruz. Bunları sunmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. E, yaptığımız bir menü var. Bursa'da farklı gelen bir menü. E, konseptimiz gereği biraz daha salaş bir konseptimiz var bizim. E, bununla beraber menümüzde ara mutfaklı, her kesime hitap edebilecek. Yani biri geldiği zaman hem kahvemi içeyim, tatlımı yiyeyim, gerekiyorsa yemeğimi yiyeyim. Bulabileceği her şeyi bir yerde toplamaya çalıştık menümüzde. Bazı ürünlerimiz, bazı ürünlerimizi öne çıkmaya çalıştık. Bunlar da öne çıktık. Ee, ya Bursa bir doygunluk şehri. İnsanlarımızın, halkın buna bir ihtiyacı var. Gittiği bir yerde verdiği maddi kar- şeyin karşılığını istiyor. Paranın karşılığını istiyor. Buna biraz daha yüklendik. Bunu karşıladığımızı düşünüyorum. Karşılamaya devam edeceğiz. Buna çalışıyoruz zaten.
Şimdi peki biraz açacak olursak burada e, ne gibi ürünler e, müşteriye bekliyor?
Ee, bizim burada hamburger ürünlerimiz var.
Taco yapıyoruz. Meksikan taco yapıyoruz. E, atıştırmalık ortaya gelen ürünlerimiz var. Tostlarımız, güne başlangıç olarak bol kase kahvaltımız var. Bol kahvaltı diye adlandırıyoruz bunları biz. Bol kahvaltımız var.
Aslında bilindik kahvaltının dışında bir kahvaltı diyebilir miyiz bunun için?
Kesinlikle şöyle, e, bir kahvaltıda bir kişinin isteyebileceği her şey bu kase kahvaltıda mevcut. Yani yıllardan beri o önde gelen işte serpme kahvaltı söyledik. Bitince de tüh ya çok ziyan oldu dediğimiz kısmı artık zaten kaldırdık. Serpme kahvaltı falan yok. E, bir bol kahvaltıda bir kişinin isteyebileceği her şey mevcut.
Peki içecek olarak burada e, nasıl bir hizmet veriyoruz?
İçecek olarak da şu şekilde farklı bitki çaylarımız var. Bunlar e, melez çaylar olarak geçiyor. Sıcak ürünlerde. Sıcak çikolata saleplerimiz var. Tamamen doğal ürünlerdir bunlar. E, geleneksel Türk kahvelerimiz, espresso bazlı çekirdek kahve ürünler, latte, espresso, cappuccino gibi. Onun dışında yaz konseptinde biz daha farklılığa ilerledik Bursa'da. Olmayan bir şey yaptık ve meyveli, doğal meyveli kokteyller çıkardık. Ya biraz daha milkshake, işte şurupların, pürelerin girdiği ürünler dışında daha doğallığa oynadık, lezzete oynadık ve bunu tutturduk. Bunu becerdik. Ee, dediğim gibi yani Bursa bir doygunluk şehri ve alışılagelmiş şeyler artık e, sıkmaya başladı herkesi. Soğuk kahveli ürünler de aynı şekilde. Yani mümkün olacak katkı maddesi içeren hiçbir şey kullanmıyoruz.
E, peki burada vermiş olduğumuz hizmetlerden menü içeriğinde e, ön plana çıkan menülerimizde neler var?
Öne çıkan ürünlerimizde e, esprili bir dille yaptığımız Firuze Cim diye bir e, menümüz var. Bu menünün içeriğinde e, dumbbell row var. Tavuk, basmati pirinç ve haşlanmış sebze. Leg press var. Genellikle böyle bacak antrenmanları çok yoğun ve sıkıcı geçer. Sabır zorlanır artık orada. Çıktığımızda böyle güzel bir et yemek için e, dana bonfile, basmati pirinç ve haşlanmış sebze. Bir de menümüze son eklediğimiz deadlift var. Burada buğday, e, ızgara köfte, köz biber ve domatesimiz mevcut. Kırmızı lahana salatasıyla beraber. Bu üründe e, ön plana çıktık. Güzel sonuçlar aldık. Özellikle bu menüyü de geliştirmek için özel bir mesai harcayacağız.
Burada her gün mü hizmet veriyoruz, saat kaç aralığında hizmet veriyoruz? Bunlardan da bahsedelim.
Eee, haftanın her günü kafe restorantımız açık misafirlerimize. Eee, sabah onda servisimiz başlıyor. Akşam on ikide servisimiz bitiyor. Eee, on bir buçuk, akşam on bir buçukta, eee, hesaplarımızı göndermeye başlıyoruz. on ikide de servisimizi sonlandırıyoruz. Eee, a, şeyi de söylemek istiyorum ben. Bir tane tweet var. Hani kafe açmayı düşünen arkadaşlar varsa bizimkini devrediyoruz diye bir tweet var. Belki biliyorsunuzdur. Eee, ona kimse aldırış etmesin. Bence herkes hayallerinin peşinden koşsun ve, eee, başarıya ulaşsın diyorum ben.
Süper. Peki tatlı olarak çeşitlerimiz neler?
Tatlı olarak e, San Sebastian cheesecake'imiz var. E, iki tane brownie'miz var. Bunları biz sıcak sunum, yani ılık sunum olarak veriyoruz. Biri vişneli brownie'miz var. Bir de tahin helvalı brownie'miz var. Bu da yeni bir ürün. Başka bir yerde yok şu an. E, tahin helvalı.
Sizin yapmış olduğunuz bir ürün.
Evet. Evet evet tüm ürünleri kendi yaptığımız, kendi mutfağımızdan çıkan ürünler bunlar. Ee, onun dışında orman meyveli İtalyan sunum bir tiramisumuz var. Kahvesini, kremasını, her şeyini kendimiz hazırlıyoruz. Gene e, ay içerisinde, yıl ortasında vesaire sürekli bir yenilik yapıyoruz zaten tatlarımızla. Bir şeyler deniyoruz. Aa çok güzel oldu, hadi bunu da koyalım, hadi bunu da koyalım. E, gelişen teknoloji şu an menüyü değiştirmek çok kolay. E, bunlar elimizden geldiğince menüyü yeniliyoruz. Bir şeyler ekliyoruz, bir şeyler çıkartıyoruz.
Uzun vadede hedeflerimiz neler?
Biz bu işletmeyi açarken eee, yurt dışına açılma hedefimiz vardı bizim. Eee hala daha var ve onu da kovalamaya da devam ediyoruz. Eee, bu işletmeye sahip olduk ve bundan sonrasına da sahip olabileceğimize inanıyoruz. Eee, ve yurt dışı hedeflerimizi de hala koşturmaya devam ediyoruz. Yani hedefimiz yurt dışı. Yani şubeleşmeyi e, yurt dışı ağırlıklı düşünüyoruz. E, Bursa içerisinde şubeleşmeyi çok düşünmüyoruz.